Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dedemle
He.
Bugün dedemle deniyoruz.
benim kanalım. Evet. Dedemle deniyoruz. Videosu çekiyoruz.
Şimdi her şeyde farklı şeyler seçiyoruz biliyorsunuz. Bugünkü ürünümüzün bir tanesi bu. Züber'in ne yazıyor Eylül?
Zübeyde.
Gel Zübeyde çok güzel.
Zübeyde.
Tipper.
Züber, Züber. Züber nereymiş o?
Züber.
Tipper.
Kızım illa dürbünleri bana taktıracağım.
Tipper.
Züber'in elmalı tarçınlı meyve tatlısı. Her zaman gibi şaşırt diye açıyoruz bakalım.
Haşur.
Diye açtık.
Baba ben kesebilir miyim? Arkadaşlar bu kesme işlemini siz bir aileniz yapın.
Bu sefer ben keseyim, bir dahakine sen kes.
<laughs> Ya, bir tanesi de ben kessem.
Bir sonrakisinde sen kes. Baba al.
Al bakalım.
Evet.
Haşır. Sevmedim ya. Ben sevmedim.
Yani ben severim. Neymiş bu? Elmalı tarçınlıymış.
Ben sevmedim.
Nasıl baba?
Fena değil. Güzel.
Güzel. Ama çok güzel değil herhalde.
Çok güzel değil.
Ben sevmedim ya.
Çünkü sen sevmezsin canım.
Bu incirli galiba.
Meyve ya. Elma ile tarçını birleştirmişler. Böyle bir şey yapmışlar. Yani şey sevenler için çikolata değil de alternatif olarak
Allah'ım ben
meyve bar sevenler için gayet güzel olmuş. Ben sevdim. Ben yerim.
<laughs>
Benim öğlen acıktığım zaman böyle yiyorum ki ben yerim. Ama herkesin ağzına gelir mi?
gelmez.
Gelmez. Yani çikolata, ay ben çikolataya ölüyorum, bayılıyorum diyenler için bilmiyorum. Sence o?
Bence harika.
O kadar. Babamca harikaysa bence okey. Hadi kapat videoyu.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz dedemle birlikte videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.